Merhabalar arkadaşlar, ben Egehan, Oyuncu Adam'ın bir bölümünde daha karşınızdayım. Bugün yine Skyrim'a devam ediyoruz. Şu Khajiit adamla oynamaya devam ediyoruz. O bir kedi değil, o bir Khajiit. Bir sonraki görevi yapmaya karar vermiştik en son. Hangi görevdi? Whiterun'a gitme görevi. Jarl'la konuşacağız. Jarl da bu şeylerin kralları oluyor. Şuradan geçelim. Ne derler ona? İşte şehirlerin krallarının adları Jarl oluyor işte. Jarl demek, kral demek. Anladınız siz işte. Şimdi bugün onunla konuşmaya gideceğiz. Hangi silah var elimde? Hemen değiştirelim. F değil, I. Weapons. Elbette. Evet. Her zamanki klasik adamımızla devam ediyoruz. Birazdan kurt saldıracak bize. Hemen şu an neredeyse. Ve saldırdı. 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 Aa. Aa. Saldırdı. Evet, saldırdı. Çok da güzel vurdum aslında ama ilk vuruşumda ölmedi. Anlayacağım. Gidelim bakalım. Buradan böyle dağdan taştan yardırarak gitmeniz en hayırlısı. Çünkü normal yolu takip etmeniz halinde bayağı uzun bir yoldan geçiriyor sizi. Yolda da bayağı banditler falan saldırıyor. Bu banditler de her şeye isyan eden şeyler. Neredeyse her şey için isyan çıkartmışlar. Yani şehirlere gitmiyorlar direkt. İsyankar gençlik bunlar. Ergen. İşte banditler falan saldırıyor. Sakata gelebilirsiniz. Burada hemen bir longbow almak istiyorum ben ama. Nerede longbow? Şimdi şeyleri göreceksiniz. Kurt Adam Birliği. Şurada bir yerde bir tane şeyle, devle savaşıyor. Ama ben yine göremiyorum. Nerede şu dev? Ha, şurada. Buna çok saldırmanızı tavsiye etmem. Gerçekten güçlü çünkü. Ama ben elbette başardım. Şimdi şu oku kaybetmemek için hemen diğer eşyalarımı alayım. Bunlar işte şu Farkas mesela.
Thinking I need to train some more. Too confused.
Bunlar Kurt Adam Birliği.
Just tell me who needs bludgeoning.
Bunlara katılmayı göstereceğim. Bunlara katıldığınızda kurt adam oluyorsunuz.
The companion. We bring honor and glory to ourselves and each other.
Companions'lar. Bu adamlar işte güzel adamlar. Ben seviyorum. Hem çok iyi yardım ediyorlar.
Vilkas and I, our father Jurgen raised us. Even Vigner couldn't remember companions younger than us.
Nasıl girebilirim diyor. Benim babamla konuşman lazım falan diyor.
Well, that's taken care of.
Bu da Eyla.
No thanks to you.
Certainly not.
İşte bir şeyler diyor ama hiç çevirmeye gerek yok.
That's why I'm here, with my shield.
Çok güzel anlatıyor.
An order of warriors.
Şimdi İngilizcesi çok güzel.
We are brothers and sisters in honor.
Evet.
And we show up to solve problems if the coin is good.
Siz boş verin onun ne dediğini.
Not for me to...
Yaşıyor.
The old man's got a good sense.
Katılmak istiyoruz falan diyoruz.
If you go to him, good luck.
Kurt adamlık çünkü ben katılmayı da planlıyorum. Şimdi böyle bir konuşmam gerekecek de çalmış mezarı.
I'm here to help.
Evet, bir görev verdi.
Until next time.
Artık katılmak istediğimde Camplance'ların lideriyle konuşmam yeterli olacak ama şu anlık pek katılmak istemiyorum. Şu ilk görevlerin üzerinden bir geçelim. Sonra onunla katılmayı elbette göstereceğim size. Şu Jarl'ın yanına gidelim. Ve Mafia 2'de çekeceğim. İsteyen oldu. O yüzden çekeceğim. Ateş ve Kılıcın pek isteyeni yok ama söylüyorum, Ateş ve Kılıcın senaryosu gerçekten güzel bir olay. Eğer senaryoyu başlatabilirseniz bir şekilde Ateş ve Kılıç'ta gerçekten eğlencelileşiyor. Senaryo olayı çok güzel ama yani bir Warband kadar da iyi değil. Şimdi o bizi durduruyor.
Halt!
İlk kez geliyorum falan filan.
City's closed with the dragons about. Official business only.
Burada
Fine. But we'll be keeping an eye on you.
Helgen'e şey saldırdı. Ejderha saldırdı. Jarl'a söylemem lazım bunu diyorum. O da tamam lan gir içeri kerhaneci diyor. Ben de tamam diyorum. Yani olay buydu şu ana kadar olan. Köpek. Köpek de alabiliyorsunuz. At alabildiğiniz gibi. Bayağı acayip güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Oyunda yani çok fazla özellik var. Dediğim gibi bitmiyor. Yani tavsiye ederim oyunu. Kesinlikle hani hiç eskimeyecek bir oyun diyebilirim benim için. Bence. Bana kalırsa. Ben level atlamış mıyım? Atlamamışım. Birazdan level atlayacağız. Ben de Snaking'e abanacağım. Evet. Evet. Şu load time çok uzun sürüyor ve çok sıkıcı. Yani köpeği çevirmekten başka bir şansım yok. Bir de yaklaşabiliyor. Sıkıldım. Yükle şunu. Bundan sonra videoları artık daha da sık çekebileceğim. Okullar bitti biliyorsunuz. Son haftaya girildi artık. Artık okula da gidilmez bu ara. Ben bol bol video çekeceğim bundan sonra. Yazın boyuna video çekeceğim.
We'll pay whatever it takes, but we must have more swords for the Imperial soldiers.
White Run Discord. Şu evi alabiliyoruz. Bunu da göstereceğim. Blaze Home.
Can't go in order by size.
Küçük güzel bir evdir. Evlenecekseniz falan. Güzel.
There's a root here.
Can't leave.
Hemen buradan Whiterun'a gidelim. Şunlar da işte Campions'lar, kurt adamların şeyi, yeri.
Brigands I can handle. This talk of dragons?
Ama ben oraya değil, Jarl'ın yanına gidiyorum. Dragon Search. Evet. Bu oyunun son bölümünde bu Dragon Search'e çok fazla işiniz düşecek.
I spend a lot of time at the market stall so I can learn the merchant's trade.
Dragon Search'te bir tane ejderha yakalamanız gerekecek. Bir tane ejderha çağıracaksınız. İlerideki şartlar gelecek. Şatı atıyorsunuz. Ejderha geliyor. Siz geriye doğru çekiliyorsunuz. Orada ejderha yakalama aleti var. Yakalıyorlar. Konuşuyorsun. Götür beni gittiğin yere diyorsun. Cidden böyle diyor. Götürüyor seni. İşte bu en başta gördüğümüz baş ejderhayı gidip öldürüyoruz. Bu kadar. Oyunun sonunda söyledim, artık oynamayın hiç. Ama o zamana kadar of neler yapıyoruz, neler. Neler yapıyoruz. Yani. Bazı yerlerde bug'lar oluyor. Oralara crack atmayı göstereceğim. Crack değil de dosya işte atmamız gerekebilecek. O bölümlerde onları falan da hep göstereceğim. Şimdi burada bir tane daha kadın gelecek. Bu oyunu önümüzü kesiyorlar zaten.
What would you have me do then? Nothing?
Ben de etrafından dolaşacağım.
What's
My lord,
Beni...
the meaning of this interruption?
Aa!
this is no
Jarl
Aa!
action.
Balgruuf has not received...
I just think we need more information.
Well, that explains why the guards let you in.
Allah Allah, seni ilgilendirmez.
Come on, then.
I just...
The Jarl will want to
So, you were at
Yar.
speak to you personally.
Helgen, and you saw this dragon.
Ne yapıyorsun? Yes.
Really? But it's none of my concern who the Imperials want to execute.
Ay dragon.
By Ysmir. So, what do you say now, Proventus?
Tamam, sonra
Shall we continue to trust in the strength of our walls?
yanlışlıkla çektim.
Against the dragon?
Ve ben kedi adam.
Next time, deal with Avenicci.
My lord, we should send troops to Riverwood at once.
Batman'in düşmanı.
It's in the most immediate danger.
En yakışıklı adam.
The Jarl of Falkreath will view that as a provocation.
The dragon is lurking in the mountains.
He'll assume we're preparing to join Ulfric's
Şimdi bundan konuşacak konuşacak.
One moment.
side and attack him.
One moment.
We should not...
Allah Allah, bitmiyor ki konuşması.
I'll not stand idly by while the dragon burns my hold and slaughters my people.
Bitti mi? Ulan bit artık. Yakacağım kendimi. Etrafı dağıtın o zaman size.
Irileth, send a detachment to Riverwood at once.
Ha ha. Ha ha.
Yes, my Jarl.
If you'll excuse me, I'll return.
Tamam, şurayı da yapalım.
All this standing around is rubbish.
Yeah.
We should be taking the fight to the Stormcloaks.
Yeah. Woohoo.
Watch what you're doing.
Well, here, there is another. Come, let's go find Farengar, my court wizard.
Bize Imperial Armor verdiler ama bakalım.
He's been looking into a
Anam, ne yaptım?
matter related to this dragon.
Neden map'e tıkladım ben? Imperial Armor verdiler bize. Nerede? Bu ne ki zaten? Bu da Light Armor. Bu da Light Armor.
Bunun da weight'i 6. Bunun da weight'i 6. Ama bunun buraları demir. Bunu giyeceğim.
And rumors of dragons.
Bakalım. Evet. Hemen şuradaki yeri soymayı da göstereceğim size.
If you need potions, you should try Arcadia's Cauldron.
Eğer kendim soyamazsam hemen hileyle soyacağım. Bir tane kılıcımız olsun değil mi? Doğru düzgün. Yani pislik bir oyun oynuyoruz şu an. Yani hırsız olacağımı en baştan söylemiştim zaten size. Siz de üstünüze alınmayın. Hemen şurada şu gardiyanı götürmeniz gerekiyor.
No pigs.
Oho, konuş konuş konuş.
Everything craft.
Konuş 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 konuş.
Cost. What is trouble?
Evet. Hadi yürü. Git bakalım. Haydi.
Helge. What? What? Let I'd be a lot warmer and a lot happier with a belly full of mead.
Khajiit deme bana. Ben de insanım. Ulan git artık.
Stop that. What? I look. What? What is it?
Ha. What is it?
What is it?
Tam gidebilirsin. Git. Hemen haydın gördüğünüz üzere. Evet, haydi. Şimdi gördüğünüz üzere çok az lockpick'im var ve en zor şeylerden biri, kilitlerden biri. Büyük ihtimalle açamayacağım. Hepsini ben yine de kullanayım. Siz aman hemen de vazgeçti falan demesini istemiyorum. Hemen TCL şifresini yazıyoruz. Steel, geri çık. TCL de duvarların içinden geçmenizi sağlıyor. Sonra ayağa kalkın ve bunu alın elinize. Bu değil. Bunu alın elinize. Hayır. Evet. Ve artık haha. Artık böyleyim. Bir hırsız olarak ilk günümde başarılı oldum. Ne kadar hileyle olsa da ama şu an lockpick seviyemle zaten açmam imkansıza yakın bir şeydi. Bunu yapmadan da olmazdı yani. Evet. Pislik olun. Of, hain olun. İtin uğursuzun önde gideni olun. Ne var orada? Gerek yok. Kitapları da mı götürsek? Gerek yok ya. Kitap okumayız. Anlamıyoruz zaten. Aslında kitapları satabiliriz ama yok yok, gideyim artık. Yeterince pislik yaptık zaten. Bakayım bunlarda ne varmış. Tamam.
Tamam. Evet, ben gidiyorum.
I serve Jarl Balgruuf as steward.
Görüşmek üzere. Ben nereye gidiyordum ha? Ha. Şu adamla konuşacağız.
Farengar, I think I found someone who can help you with your dragon project.
Evet. Daha şey basma gibi bir yeteneğim yok.
Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing... Ah, yes.
Evet, evet.
Well, when I say fetch, straight to the point, eh?
Aynen öyle.
I go to Bleak Falls Barrow, find this tablet,
Evet. İthal. Tamam, hadi gel gidelim.
This is a priority now.
no doubt interred in the chamber.
Kılıcımı da çeker giderim çaldığım.
And bring anything we can use to fight these dragons. Dragons.
Burada bir tane karı olacaktı. Karı demeyeyim şimdi. Kadın olacaktı ablamız. Alırdım ben onu da o ilerideki bir bölümde sana. Şimdi oyunun bence en sıkıcı bölümüne doğru gidiyoruz. Bunu böyle söylememin bir nedeni yok ama çok sıkıcı bir bölüm. Açıkça söyleyeyim. Şimdi moralinizi bir de bozayım. Oyunun en uzun olması bu kadar gereksiz ve gereksizliğin üstüne bir de zor. Oyuna daha yeni başlamış olduğumuz için bolca öleceğimiz bir bölüme doğru gidiyoruz. Yani öyle diyeyim size. Kahrolsun yani böyle bölüm. Yani yaraktıklarla dövüşeceğiz. Allah Allah. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi yükle şunu hadi. Bir ağız tadıyla kedi olamadık. Hadi şu level'a bir atlayayım artık da bir sneaking basayım ya. Şu gördüğünüz balta da şu an güzel bir balta. Bu şeylerden alınıyor. Bu kurt adamların görevinden alınıyor. Çok. Balıklamadan mı atlamaya? Şimdi ben burada bir de kutsama yapacağım. Allahu Ekber diyeyim. Ben buraya gidip bir de silahlarını da çalayım mı, bunların da satarık. Yani yakalanmazsak güzel olur tabi. Yakalanma olasılığımız çok fazla. Ona göre çalacağım. Tabi girebilirsem içeri. Kahrolası. Load time. Load time. Evet.
Is someone...
Are those two at it
Ne
I knew
again?
oluyor lan?
it. This should be good.
Just keep moving.
Someone do something.
You'll wear them out.
Bravo. Vur vur. İnlesin yer gök dinlesin. Siz nasıl manyaklarsınız lan? Giriş zamanına bak. Zamanlamam çok güzel.
Just keep swinging.
İçeride kavga ederken girdim.
Get him! Kill him! You're Pathetic!
Saçmalığa baksanıza. Adamlar toplanmış izliyor. Bir tane Dark Elf'le kadının kavgasını.
You think you stand a chance?
Birbirlerine küfür ediyorlar. İşte tam zamanı. Tam soygunluk zamanı. Hemen buradan koş. Yavaşça hareket et. Eğil. Hide. İşte pislik olmanın 13 yolu. Dediğim gibi iğrenç olacağım. Yani.
I've heard some rumors about you and Skjor.
Hide değil miyim şu an?
And if you want to keep having ears,
Evet, hide oldum. Nerede? Nerede şu an?
tend to business.
Hadi bana görüşürüz. Benim işim bitti.
It's not exactly this.
Ben bunları satarım lan. İşte. İnsan içinde olacak aga. Hırsız olacaksan hırsız gibi davranacaksın. Yakında evlere falan da gireceğiz. Bayağı ben büyüteceğim olayı. Hatta anonim şirketi olarak anonimleşmeyi de düşünüyoruz. İğrenç bir espriydi. Neyse. Şurada satacak yer var. Bakkal. Bakkala giderim derim. Aa, bunu bakkala satamıyoruz.
Jarl has kindly agreed to send you back to Rivendell.
Biz bunları satamayacağız.
Damn those Greymanes to oblivion.
Yes, Housecarl.
They want to back the storm.
We'll leave immediately.
Çünkü neden satamıyoruz? Çaldığımız eşyalar satılmıyor. Kırmızı kalıyorlar. Moralim bozuldu. Ben şeye üyeydim de oradan satabiliyordum. Dur bakayım. Ben şu ortadakini de çalayım. Ulan nasıl görüyorsun sen beni? Ben şey... Aa. O görüyor. Dur bir dakika, ben şunları bir satmayı deneyeyim sana.
Ah, hello, my Khajiit. What are you hunting?
Şeyleri satmak istiyorum sana.
Never mind. I don't want to know.
Evet. Ben satacağım. Bunları satacağım. Gördüğünüz üzere çaldığımız şeyler maalesef ki yok. Ben Fine'ı zehirsiz olana mı yapmışım ya? Ben şunu satayım da. Sonra hemen şey yapalım. Fine'a da şey sürelim. Nerede? 14. İyi ki fazladan almışım. Evet.
Thank. Hello, friend.
Ha, ben şeyi de satayım.
In the market for some hunting? What are you hunting?
Fine.
Never mind. I don't want to know.
Nerede o? Şunu satalım. Sell. Sonra şunu satalım. Ve şunu. Bunu da sell. Şunu da sell. Paraya her zaman ihtiyaç var.
Farewell.
Şimdi ne mi yapacağız? Elbette daha da çirkinleşeceğiz ve bunu alacağız, kaldıracağız. Şu karının kafasına anam kafasına takacağız. Oyunun ne kadar gerçekçi olduğunu hemen fark ediyorsunuz zaten de ben bunu neden kaldırıp kadının kafasına koyamıyorum.
Blade and shadow, silence and death. These are my arts. For a modest fee, I'll make great art for you.
Evet. Kafasına adamı koymuyor. Ulan döndü ya. Dön. Ters dön. Bırak. Heh.
I know nothing of fear and nothing of remorse.
Köşesinden bakın. İnceliklerini öğretiyorum. Kendim ne kadar yapamasam da inceliklerini öğretiyorum.
Pay my fee, and together we will vanquish any foe.
Bunu böyle bunun kafasının üstüne çevirin. Duvardan sektirtin.
Death is my art, and like all artists, I seek a patron.
Tavanda çevirin. Karının kafasının önüne getirin.
For a mere handful of gold, I will follow you into any danger.
Boynundan çeldirip kafasının üstüne geçirin. Taktik bu. Ama benim gibi yapmayın. Evet. Evet. İşte bu. İşte bu. Kahrolsun. Ve adamın önünden helvasını çalır gibi. Hadi görüşmek üzere. Böyle. Böyle öğrettiğim gibi. Hemen alıyoruz buradan. Weapons. Imperial Bow. Evet, bunu hemen favorilere ekliyoruz. Okey. Bunu da favorilere ekliyoruz. Dur. Bunu favorilere ekliyoruz. Bunu favorilere eklemiyoruz. Bunu favorilere ekliyoruz. Bunu satacağım. Bunlar çalınıp diye durmuyor. Ama burada satamıyor. Allah Allah. Satıyor olmam lazım. Kırmızı değil çünkü. Gel bakalım.
What do you think you're doing?
Anay! Yanlışlıkla çaldım.
When the Empire surrendered to the Aldmeri Dominion, they shamed us all.
Ben istemedim. Alın beni. Özür dilerim. Adamla konuşacaktım.
Ah, hello, my Khajiit.
Arkadaş.
An archer, eh? I've got just what you need.
Yalnız adamın eşyalarını çaldım. Boneti falan geldi ama umrunda değil. Heh, bunu da sattım. Sell. Tamam.
Thank you very much for your business.
Şimdi kaç!
By the order of the Jarl, stop right there.
Hayır. Tamam hadi ödeyeceğim bonetimi, tamam.
Smart man.
Şimdi gitti galiba bütün eşyalar. Çünkü demin söylemeyi unuttum ama çalınmış olan eşyalar gider. O yüzden koşa koşa tekrar gidip ağzıma sıçılmış olmasına rağmen gidip demin o pezevenge sattığım eşyaları geri alacağım. Çünkü bolca param oldu. Ben bu arada gideyim şu pezevenge sattığım demin eşyaları alayım. Elvenim de gitti zaten, moralim çok bozuk. Yani bu kadar.
I've got a hungry daughter to feed, so selling my produce is really the only thing I care about.
Longbow'umu da alayım. Gördünüz mü ya? Ne oldu? Bilerek de olmadı yani. Yanlışlıkla masanın üstündeki bıçağı aldım. Emin misin diye sorsana. Niye sormuyorsun? Herifin masasında eşya kalmadı lan. Pardon kardeş.
Hello, friend. Take a look.
Pezevenk ya. Vereceğim ben geri, yanlışlıkla aldığım alışkanlık. Allah Allah. Buraya ben senden alacağım. Ben sana satmayacağım.
An archer, eh? I've got just what you need.
Kafam karıştı ya. Ver. Gel. Hunting bow. Kaç paraymış? Alırım ben bunu. Hayır, alamam. Iron Sword fine. Bunu ben yapmıştım. Tamam, bunu alalım. Bir tane longbow alalım. Ve param bitti. Pezevenk.
Farewell.
Longbow'um. Çekmiyorum lan. Ulan ya. O fena moralim bozuldu. Ulan zar zor zaten bir iki tane bir şey çalmıştık ya. Gidiyorum ben, dur lan. Bakayım. Benim burada yapabileceğim bir şey var mı? Ben bunları yapabiliyorum. Yapmaya gerek yok. Yapmaya gerek yok. Bunlar zaten şey. Tamam, ben bunu yapacağım. Ne yapacağım? Bunu yapacağım diyorum ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Baraks yapayım ben. Benim şeyim var mıydı? Derim var mıydı ki? Şimdi hemen deriden nasıl deri ip yapılacağını yok. Gidiyorum. Gidiyorum, moralim bozuldu zaten. Gidiyorum. Şu kahrolası görevi nasıl yapacağım bilmiyorum. Ne güzel eşyalarım vardı. Bırakıyorum lan. Zaten oldu. Kaç dakika oldu? 20 dakika oldu. Bırakıyorum. 20-25 dakika oldu. Yeter bu kadar. Loading time'da da kesmek istemezdim ama yapacağım.
Bugün Skyrim oynadık. Hırsızlığın inceliklerini öğrettim size. Mükemmeldim neredeyse ama sonra o kahrolası E tuşuna basarak oradakini yanlışlıkla çalmam üzerine her şeyim yıkıldı. Dünyam başıma yıkıldı, çöktü, patladı. O oldu. Ve son olarak buraya geldik. Bir sonraki bölümde sizlerle görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde en sıkıcı bölüm dediğim bölümü oynayacağız. Artık yapacak bir şey yok. Uzun bir bölüm bu oyuna katarsam gerçekten uzun olacak. O yüzden hepinize görüşmek üzere. Oyuncu Adam'dan ben Egehan. Oyunlu günler, iyi eğlenceler.